Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Çekmeköy İstanbul'dan sesleniyoruz. Beşyıldız Günay Manav'a konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Tahir Günay ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Tahir Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Tahir Bey, öncelikle belirtmek istiyorum ki gerçekten adına yakışır bir mekan.
Buyurun. Sağ ol.
Beşyıldız Günay Manav bizlerle buluşmuş. İyi ki de buluşmuş diyoruz.
Evet.
Çünkü burada bir sanat eseri gibi bu e, dekorasyon, renkler ve o sebzelerin ve meyvelerin gerçekten dalından koparılmışçasına canlı oluşu burayı vazgeçilmez kılıyor.
Evet efendim. Tabii ki, tabii ki dalından koparılmış.
Tabii hikaye sizde.
Ee, tab tabii ki bu her rica ederim.
Burası, yani özür diliyorum, Günay Manav kaç yılında bizlerle buluştu?
Evet. Ee, bu sekiz buçuk yıldan beri e, burası var. Tabii tabii.
Bizlerlesiniz.
Hı hı. E, ondan sonra her gün günlük taze gideriz. Meyve sebzelerimizi alırız.
Nereden alıyoruz?
E, haldan alıyoruz. Kendimiz bizzat gidiyoruz, getiriyoruz.
Hı hı.
E, e, biz gece on ikide gideriz.
Sabahın kaçında başlıyor bu koşturmaca?
Sabah beşten geliriz.
Of! Uyuma yok.
E, oyma iki üç saat uykula saat dokuzda başlarız yine sabah çalışmamıza. Akşam on ikiye kadar hizmetteyiz yani.
O zaman öncelikle Allah sıhhat afiyet versin diyoruz.
Evet. Amin. Cümlemize.
Gerçekten çok fazla bir koşturmaca.
Evet, evet efendim.
Ee, burada Çekmeköy halkı çok şanslı bu koşturmacanın, çünkü en güzel e, ürünlerini onlar yiyorlar değil mi?
Evet, evet. Ee, evet tabii ki, tabii ki elimizden gelene kadar zaten bizim için müşterinin memnuniyeti önemli. Bir e, meyve sebzelerimizi aldığı zaman zevkle yemesi için biz e, uğraşıyoruz. Onu yapmaya gayret ediyoruz. Hep halkımıza e, en iyisini sunarız.
En iyi, en taze.
En tazesinden sunarız. Memnun kalsınlar. Bizim için tek derdimiz odur zaten.
Burada e, gelen sevgili konukları e, ağırlıyoruz tabii ki en güzel gıdalarla, ama diyoruz ki buraya gelen sevgili konukların bizler ayağına gideriz gelemediği durumlarda.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Biz, e, biz tabii ki paket servisimiz var.
Bir de paket servisimiz var. O kaçla kaç arası?
E, o e, saat e, do, e, sabah dokuzda başlar, e, akşam ona kadar vardır yani.
Dokuz. Hı hı. Yine aynı zaman diliminde e, tekrar ediyorum, Allah e, sıhhat afiyet versin.
Evet. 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 Amin. Amin.
Burada bir aile olarak birlikteyiz. Sevgili eşimiz, sevgili çocuklarımız hep birlikte bu meyvelerin sıcaklığı, sebzelerin sıcaklığı, ailenin sıcaklığı hep birlikte harmanlanmış.
Evet. Evet efendim. Evet. Evet efendim. Evet. Evet.
İnşallah bu güzel mekan uzun zaman dilimiyle bu aile sıcaklığıyla bizlerle olur diyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet. Evet.
Burada ikinci nesil olarak sevgili, sevgili yavrularımız da destek vermekte size bu çalışmanızda.
Evet efendim. Tabii ki, tabii ki, tabii ki o inşallah.
Ee, inşallah diyoruz ki üçüncü, dördüncü nesiller boyu da daim olsun bu güzel mekan.
Evet.
Çocukluğumuzun e, güzelliklerini bizlere yaşatıyorsunuz. Artık çünkü manavlar yavaş yavaş ölüyor.
Mutlaka. Evet.
İnşallah bu manav, Beşyıldız Günay Manav hep bizlerle olur.
Çok şükür.
Hedefler neler diyelim o zaman ileriye yönelik?
İleri yönelik ne gibi?
İleriye yönelik hedefler arasında neler var?
Tabii ki işimiz gene e, manav sektörümüz.
Neler düşünüyoruz? <laughs>
E, hep işimizden memnunuz, mutluyuz. Severek işimizi yapıyoruz.
Değil mi? Bu gözlerinizden okunuyor, bu ışıltı bizde hiç yok olmasın diyoruz.
E, tabii ki e, severek yapıyoruz. Bizim için tek önemli derdimiz gelen müşterilerimiz memnun kalsınlar. Aldığı ürünlerimizden e, her zaman yediği zaman zevkle yesin. Bir daha gelsinler. Hep onu gayret etmeye çalışıyoruz.
Müşteri memnuniyeti hiç bitmesin diyoruz.
Tabii ki, tabii ki bitmesin. Tabii ki bizim için zaten onlar önemlidir. Onlar memnun kalsın. Biz burada zaten mutlu oluruz. Zaten rahatlıkla işimizi yaparız o zaman.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben de teşekkür ederim.
Kalitenin e, ürün yelpazenizle birlikte uygun rakamlarla bizlerle buluştuğu için inşallah bu güzel mekan çocukluğumuzu yansıtan ender mekanlardan birisi, çünkü uzun yıllar, hatta diyelim ki nesiller boyu bizlerle olur.
Evet. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Evet.
Sağlıcakla kalın efendim.
İnşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Çekmeköy İstanbul'dan, Beşyıldız Günay Manav'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.
Sağ olun.